Osman Bey, Osman Bey ne oluyor? Araba arızalandı mı?
Huylu beygir gibi dingildeye dingildeye gitmeye başladı.
Ne oldu Osman Bey?
Kocala, ha söndü görmen.
Söndü mü?
Ee, bir şey mi yanıyordu ki? Söndü. Söndü. İnnallah mine sabirin, İnnallah mine sabirin. Nerede bir sakat pazarlamacı varsa bana verirler zaten. Geç be adam. Ne oldu bu beytan balada söndü?
Kimin balığı söndü Osman Bey?
Sönmüş de bilmem ne. Ha, aha unuttuk açalım kaboyu da. Hadi geç aç kaboyu.
E, neyi açayım Osman Bey?
Hı. Domuz ölüyün koca körü. Kaboyu açacaksın be kaboyu. Görünmeye uğraşan adam verdir bize.
E ne yapacak? İdare et gitsin ya.
İdaresi mi olur bunun ya? Bak, bak ama nasıl bakar yüzüme. Ne bakan böyle gamas görmüş orfo gibi. Hadi geç çekesin kol açılsın kabuğu.
Ne babosu Osman Bey? Ne kolu? Hangi kol? Ne babosu? Babo, babo ne?
Öf, öf be. Allah'ım bunlardan iş isteyeceksin. Gel kendin yap.
Affedersiniz. Babo ne?
Babo değil oğlum. Gabo, gabo. Yani kaput.
Ha!
Senden gelecek iyilik Allah'tan gelsin. Hadi oğlum. Nesi var şimdi bunun?
Nesi var be?
Ne bileyim ben soyundu kaldı.
E, ıspartlarına bir bak.
Isparkı var mı be bunun? Lamba süren işler bu dizeldir.
Aa.
Hala anlayamıyorum. Nesi varmış? Neymiş?
Boş ver sen anlamazsan da olur. Hadi geç bas startere bakayım deneyelim kendini bir.
E, neye basayım Osman Bey?
Startere basacaksın oğlum hadi geç içeri.
E, o nedir? Nasıl basılır?
Geç oğlum Allah'ını seversen gir içine otur.
Peki Osman Bey.
Canımı sıkan bana. Murtat. Bir bok anlamaz. Her şeye karışır. Hadi oğlum bas. Bassana oğlum hadi startere. Boruya basmayacaksın be kamaşa.
Kumaşa basmıyorum Osman Bey. Kumaşlar arka tarafta.
İnnallahım perde, innallahım, Allah'ım ne günah işledin de yolladın bana bunu başıma ya. Ay oğlum çevir isvici.
İsici. İsici.
Ee, isvici. Hadi oğlum nedir yaptın? Ne yapayım ben onun içinde? Hadi oğlum vur. Allah tüketsin senin gibi adamı. Nedir baba yaptın?
Kızma be kardeş, öfkelenme. Sen Türkiye'de hiç etmedin galiba. Ay oğlum, ay efendi oğlum. Marşa bas dersen ha. Anladın?
Ham marş. <laughs> Öyle söylesenize Osman Bey.
Eşek mangırdırık be burası bir saattir. Maytap geçer bizim inan. Hadi bas.
<laughs> Çalıştı.
Hadi oğlum. Aha işte şimdi. Tamam tamam söndür.
Ne yapayım?
Söndür söndür.
Söndüreyim. Ateş mi aldı? Söndür. Ate ateş. Söndür.
Nedir oğlum yaptın?
Söndüreyim demediniz mi?
Vay aman vay be. Nereden anlayayım ben bu lafı?
Sö söndür. Of. Of. Ee, e, ateş aldı demiştiniz.
Ateş filan almadı oğlum. Sadece makineyi istop demek istedi sana.
Ha, hay aksi. Gene yanlış anlamışım. Daha doğrusu hiç anlayamamışım.
Barış Bey kardeşim, Allah'ını seversen biraz elini çabuk tut. Daha dünya kadar eşya var dağıtacağımız bunun içinde. Geç hele bak bakayım, aç isvici de e, gör bakalım ne kadar lamba suyu var içinde. Belki de lamba suyu bitti.
Açayım İsveç. Ne suyu?
Lamba suyu, lamba suyu. Aç bakalım ne gösterir saat.
Oldu. Yani saate bakmak için arabaya girmeye... Osman Bey, e, saat biri beş geçiyor.
O saat değil ya, öldürecek benim adam. Ay oğlum lamba suyu saatine gösterir, ona bakacaksın.
Lamba, su, saat. Osman Bey, e, arabanın farları, lambalar yani farlar ön tarafta. Ve e, radyatör de ön tarafta sanıyorum. Suyuna oradan bakılacak değil miydi? <laughs>
Ay oğlum sen de maysuz yapan galiba adam ha. Çatlak çıkardı uğraşta kızdırmak için de yapan. Yani demek ister ki sana mazot göstergesine bakasın oğlum, anladın?
Ha! <laughs> E, full, full gösteriyor efendim.
Hmm. Yok Yasemin. Tamam ben gördüm Buraç'ta. Lamba suyu borusu çatladı, akıdır birazcık. Kat savidayı ver bana arka taraftan.
Konuşavida, neyi getireyim Osman Bey?
Bak Allah sen söyle kendine, sinirden deli olacağım zaten.
Gatsavida oğlum, gatsavida. Yani tornavida. Anladın?
Tornavida.
Ver.
Abi.
Ha tamam sağ ol. Görün bak aha Buraç'ta basinin altında bir lemocuk vardır şu. O lemocuğun üstündeki çatlaktan kaçırır lamba suyunu.
Ha, e, sen şey, şey de isten ya, Della da isten sen.
E Della derslerim söyle gene versin Della'yı be.
Ver be Della'yı bakayım.
Neyi?
E, İzole bantı oğlum, izole bantı.
Ha, izolabant.
Ha.
Buyurun.
Ha. Al be.
Aman Allah yetişemedi.
E lazım yatasın altına onun.
Baştan yapamadık. Lazım, doğrudur lazım, lazım yatalım altına ama. Ya grikkoyla kaldıracak kendini ya da yatacak yere ama leş olacak ya. Oğlum! Ee, arkada bir çaput vardır. İspeyerin yanında al da getir bana.
Çaput'u anladım da neyin yanında? Artık bana aptal muamelesi yapılmasından sıkıldım.
Yeter artık Osman Bey. Bu kadar aşağılanmaya tahammülüm yok artık.
Bana ne senin söylediğin? Ne aşağılaması be? Ne söylersek anlamak senin kafana girmez. Kalın kafalı.
Bak, bak Osman Bey, hala hakaret etmeye devam ediyorsunuz. Ben üniversite mezunuyum. Konuşma yeteneğimle insanları ikna edebildiğim için buraya getirtildim ve şu anda da gidiyorum. Konuşmak bir sanattır.
Bama, bama. Konuşmak bir sanattır. Yürü be, sen Türkçeyi bile bilmeyin. Kaçacakmış. Dingil dingil. Ver be o krikoyu arkadan.
Kriko. Osman Bey kriko, kriko.
Başlarım sana da krikona da ha.